Ee, dediğiniz gibi ezan şair-i İslamiye'dendir. Yani biz e, vaktin sünneti olarak biliriz de ezan şair İslam, yani İslam'ın sembollerinden biridir. E, bir yerde ezan sesi varsa orada Müslüman e, varlığı belli olur. Bir yerde Müslüman varsa orada ezan sesi mutlaka vardır. E, ezan biliyorsunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere hicretinde den ikinci yılında şey olmuştur. E, e, okunması, e, okunmaya başlamıştır. İşte görülen bir rüya üzerine Peygamberimizin o rüyayı tasvip edip git bunu işte filancayı çağır, Bilal'i çağır, o e, bunu e, duyursun, ilan etsin demesiyle e, başlamıştır. E, ezan o günden bugüne e, semalarda çınlamış, asırları aşarak bize kadar ulaşmıştır elhamdülillah. Hazreti Peygamber döneminde de herhangi bir tehlike anında ya da sevgili Peygamberimizin ashab-ı kiramına çok önemli bir konuda derhal duyuru yapması durumunda e, cemaati ezanla çağırırdı. Sahabe-i kiramı ezanla ve sala ile çağırırdı. Ezanla çağırırdı daha çok. E, o günden bugüne de e, İslam toplumlarında herhangi bir tehlike anında çok önemli hayati, milletin varlığının söz konusu olduğu dönemlerde ortak bir ruh, ortak bir duyguyu ifade etmek şeklinde üzere ezan okunmak çok önemli geleneklerimizden bir haline gelmiştir. Daha önce de okunmuştur. İnsanlar unutuluyor. Kıbrıs çıkartmasında da ben o zaman e, okuldaydım. E, Kıbrıs çıkartmasında da e, selaler verilmiştir. E, Ümmeti Muhammed duaya da davet edilmiş, uyanışa davet edilmiş, ellerin semaya kalkmasına davet edilmiş. Bir yerde budur. Fikir birliğine, gönül birliğine, dil birliğine davet edilmiştir. on beş Temmuz e, hain darbe kalkışmasında da bunu gördük. Mesela e, o zaman e, birçok dış basının, e, medya dış basından da falan medyalarından da duyduğumuz iki çok şey önemli faktör oldu dediler. Biri Sayın Cumhurbaşkanımızın e, şeyden e, tele, o televizyon aracılığıyla e, toplumu, milleti meydanlara davet etmesi, hemen akabinden de ezanın e, ve salaların okunması e, toplumun meydanları doldurmasına en önemli iki etken olarak e, görüldüğü ifade ediliyor ki gerçekten öyledir.
Televizyon aracılığıyla.
Salalar verilmeye, ezanlar okunmaya başladığı andan itibaren bir sel gibi e, mahallelerden, sokaklardan, caddelerden milletin e, meydanlara koştuğu, duaya koştuğu, e, daha doğrusu e, kıyama kalktığı an olmuştur. E, bu bakımdan bizim e, ortak bir anten gibi gönüllerimizi birbirine bağlayan, duygularımızı, eylemlerimizi birbirine bağlayan ezanlarımızı Cenab-ı Hak ilâ yevmil kıyame bu semalardan durdurmasın. Bir daha böyle saatlerde de ezan, e, sala okumayı, ezan okumayı e, gerektirecek e, milletimizi tehlikelerle karşı karşıya bıraktırmasın. Yani ezan okunuyorsa demek ki bütün topyekün maneviyetimizi, topyekün değerlerimizi tehlike altında e, bulunduran bir şey vardır. Buna hepimiz sahip çıkmalıyız duygusu veriyor. Yani insanların gönüllerine bir sekinet, gönüllerine bir yürüyüş heyecanı vermiştir ezan. Ezan e, e, şey e, hacı adaylarımız hacca, hacca, hacca uğurlanırken okunur ezan aynı zamanda. Orada da büyük bir yolculuğun, büyük bir buluşmanın heyecanı vardır. E, yani ezan sadece toplumun çok tehlikeli olduğu yerlerde, te- tehlikeyle karşı karşıya gelindiği yerlerde değil, aynı zamanda e, bütün bir Müslümanların ortak e, nabzının atış attığı yerler içinde okunan bir şeydir e, ezan. E, güzel bir davettir, güzel bir çağrıdır. Ezanın zaten anlamında vardır o. Bir, ezan Allah'ın büyüklüğünü ifade eden insanlar o büyüklüğün karşısında rahatlıyorlar anlam olarak. Allah'ın birliğini, varlığını, tevhidi ifade eden, tevhide çağıran bir e, davettir. Ezan, Hazreti Peygamber'in o e, asr-ı saadetindeki e, güvene, kardeşliğe, birliğe, huzura, saadete çağıran e, bir davettir. Ezan, Allah'a duaya çağıran, ibadete çağıran bir davettir. E, felah dediğimiz kurtuluşa çağıran bir davettir. Yani ezanın anlamını da e, dikkat edersek, dikkate alırsak tamamen insanların içiyle dışıyla, konuyla komşusuyla beraber çepeçevre bir tevhid e, şeyiyle, çemberiyle, tevhid dairesi içerisine alan bir çağrısı var. Bu bakımdan ezan günlük olarak da hakikaten okunduğu zaman insanlar vaktin zamanını, vakti hesaplıyorlar, vakti, vak, vaktin ne olduğunu, ne olduğunu bilincine varıyorlar, zamanın bilincine varıyorlar. Zamanın şeyidir ezan, e, belirleyicisidir diğer bir ifadeyle akşamın, sabahın, Gecenin karanlığına gönderilen bir ışıktır, bir sekinettir. Sabahın aydınlığına davet eden bir aydınlık çağrıdır, davettir ezan. İyiler iyiliğinde olacak, kötüler kötülüğünde olacak. Biz iyiliğin egemen olması için uğraşan bir toplumuz. Tarih boyunca da bu böyle olmuş ve bizim vizyonumuzda, misyonumuzda iyilik egemen oluncaya kadar. İyilik İslam'ın ta kendisidir. Ee, İslam'ın e, kendisi ta iyiliğin kendisidir. E, o gün tabii e, bir takım e, gönlü kalbi daralmış, e, kendi geçmişiyle e, bağı zayıflamış, örselenmiş, yıpranmış bir takım insanlar nefislerine uydular. E, yani bizim e, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan aldığımız bilgilere o gün yirmi altı kadar biz görevlimiz bizim bizzat darp edilmiştir. E, bunlar da bir şeyde toplanmıştır bir kitapçıkta. Ezanlar bizim hürriyetimizin, özgürlüğümüzün sembolüdür. E, Rabbim bu sembolümüzü, bu sesimizi kıyamete kadar susturmasın.